Merhaba. Videoyu geçmeden önce söylemek istediğim birkaç şey var. Attığım videoları binlerce kişi izlemesine rağmen beğenen ya da paylaşan kişi sayısı çok az. Bunları daha çok arttırmanızı istiyorum. Ve unutmadan Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kanal hakkında birçok önemli bilgiyi oradan da paylaşıyorum. Artık uyandık. Ben Buda. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi gecesi Terry Betts adında yirmi bir yaşındaki bir tıp öğrencisi annesi ve babası ile beraber yangın yüzünden doğan zararı inceliyorlardı. Bu yangın Fort George Island'da seksen dönüm araziyi kaplamıştı. Yanmış ağaçların arasında dolaşırken küllerin arasında sıra dışı bir metal küreyle karşılaştılar. Bulunduğu yer göz önüne alınırsa küllerin arasında aşırı derecede parlak duruyordu. Esrarengiz küre üstünde nereden geldiğini belirtecek hiçbir kayıt yoktu. Ne olduğu açıklanmayan bu küre, ufoloji tarihinin en gizemli ve hakkında en az bilgiye sahip olunan bir vakası olarak kayıtlara geçmiştir. Bu vakanın Türkçe ismi Betts ailesinin gizemli küresi olarak bilinir. Keşiften sonra Terry ve ailesi bunun Sovyet uydusuna ait bir parça olabileceğini düşündü. Fakat yapılan sonraki incelemeler bunun yanlış olduğunu gösterdi. Daha sonraları Betts ailesi küreyi evlerine götürdü. Küre eve geldikten iki hafta sonra Terry odada gitar çalarken küre birdenbire müziğe titreyerek tepki vermeye başladı. Kürenin bu titreşimi ailenin köpeğini çok rahatsız etti ve köpek inleyerek masanın altına saklandı. Betts ailesi gizemli bu küre ile ilgili birçok esrarengiz özellik keşfetti. Onlar kürenin birden hareket ettiğini ve odada ve masanın etrafında döndükten sonra tekrar eski yerine gelip durduğunu birçok kez not ettiler. Ayrıca Betts ailesi notlarında kürenin güneşten bir takım enerji veya güç aldığını da notlarında birçok kez belirtmiştir. Küre zaman zaman düşük frekansla tıkırdama ve titreşim çıkarıyordu. Sanki içerisinde bir motor çalışıyormuş gibi. İttirildiği zaman küre bazen karşı koyuyor ve hatta yer çekimine bile karşı koyarak eğimli bir masa yüzeyinden yukarı çıkabiliyordu.
Belli bir zaman sonra medyanın bu küreden haberi oldu. New York Times ve birkaç gazete bu ilginç küreye tanıklık etmesi için muhabirlerini gönderdiler. Küre sayısız insana bu özelliklerini tekrarladı. Daha sonra küre inceleme üzerine A B D donanmasına verildi. Orada bunu inceleyen bilim adamları ve uzmanları da çok şaşırdı. Uzmanlar inceleme sonucu kürenin çok yüksek dereceli çelikten yapılmış olduğu sonucuna vardılar. Küre için yapılan X ışını incelemesi sonucunda kürenin içinde üç dört tane küçük kürenin olduğunu fark ettiler. Donanma ve birçok araştırmacı kürenin kesilmesi için Betz ailesine birçok kez teklifte bulundular. Ama Betz ailesi bunu kabul etmedi. Küre, Betz ailesinin evine geri geldiği zaman olaylar daha da çok acayipleşmeye başladı. Geceleri kendiliğinden kapılar kapanıp açılıyor, ışıklar yanıp sönüyordu. Belli bir süre daha bu küre Betz ailesi ile kalmaya devam etti. Yıllar içinde bu yabancı nesnenin ne olduğu ile ilgili birçok teori ileri sürüldü. Teorilerden birçoğu bunun uzaydan düşen bir çeşit uzaylı teknolojisi olduğuna inanıyordu. Paslanmaz çelik toplarla çalışan yerel bir sanatçının üç yıl önce bu alanda kaybettiği bir eseri olduğu da iddia edildi. Ancak küreden gelen olaylar ve acayip güçlerin bugüne kadar izahtan yoksun kalması akla bunun basit bir örtbas eylemi olduğunu düşündürüyor. Kürenin gizemini birçok araştırmacı, hatta A B D donanması bile anlayamadı. Sizce bu küre gerçekten uzaylı nesnesi olabilir mi? Veya tanımlayamadığımız bir şey? Geçmişte dünyanın her tarafında bulunmuş olan birçok acayip küre veya nesneyi görmüşsünüzdür. Betz ailesinin bulduğu bu küre dünya üzerinde bulunan ilk küre değildi. Aksine bu tip küreler dünyanın her köşesinde bulundu. Şu an ekranda Bosna'da bulunan dev bir küreyi görmektesiniz. Küre yüz yirmi yüz elli santim olup yüksek demir oranına sahiptir. Son olarak bu metalik küreler dini tarihte de sanatsal olarak ortaya çıkmıştır. Gizemli küreler tüm tarih boyunca boy gösterdiler ve dünyanın her yerinde bulundular. Betz ailesinin esrarengiz hikayesi bunlardan sadece biridir. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmından yazmayı unutmayın. Tüm yorumları okuduğumdan emin olabilirsiniz. Sizce evrende yalnız mıyız? Dünyada bu tür cisimlerin görülmesi bir oyun mu, yoksa gerçekten bizleri izleyen birileri mi var? Ben Buda, görüşmek üzere.